KUŞÇULAR KELEBEKÇİLER kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Edersin.
Yabanileri beslemeye gelirken bir tane yabanilerin içinde kırmızı kanat. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kırmızı kanat gördük. Eyüp bir saniye gel gel.
Çok az yemimiz var.
Cebine koy, cebine, dökme dökme. Şunu tut telefonu. Düzgün, hiç şey yapmadan.
Yemi çok az, yemi çok az.
Gel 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 gel.
Evet şurada arkadaşlar. Bakalım yakalayabilecek mi amca? Evet.
Ve yabanilerin içinde ilk defa kuş yakaladık arkadaşlar. Çok güzel bir kuş.
Süper oldu ya.
<laughs>
Dur dur dur. Allah'ını seversen dur. Tut öyle. Dur dur dur.
Ya böyle bir şey yok. Biraz tozluklu ama arkadaşlar gerçekten güzel kuş. Görüyorsunuz.
Dur dur.
<laughs> Murat abi mi arayacağım? <laughs>
Atacağım atacağım.
Ya var ya.
Dur dur.
Bu ne ya?
Eyüp telefonu bir şey çek he.
Vay ya, güzel bir erkek. Koronavirüsünden kaçarken ağzında yemiyle beraber şu an bir tane güzel bir, şimdi kalan yemi biraz da yabanilere şey yapalım bir saniye.
<laughs> Yakalandı.
Gel gel gel. Gel gel. Başka var mı aralarında?
Birazcık da yabancılarız. Bir bakalım amca, belki mardin falan vardır.
Vallahi çok güzel oldu.
Bu çapar ne? Amca amca. Bak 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 bak. Şuna bak. Görmüyor musun amca? Bak şu şu ya.
Fazla diyor.
O dişim de ha.
He. Bak, görüyor musun amca? Ben dedim. Bak arkadaşlar şu.
Çok az, biraz daha. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Bekle. Kanka bu ne lan? Rengine bak şunun.
Muro, telefonu açsana oğlum.
Bak.
Beyazıt'ta ne o meydanda yakaladık bak bak seyret seyret aç.
Şunun, şunun rengine bak lan.
WhatsApp'tan attı bizi sana.
Ana.
Dumanlı.
Şuna bakın arkadaşlar.
Hani lan?
Bak baksana.
Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Kalemli dumanlı.
Kırmızı göz lan.
Dişilik yapmaz mı?
Al amca.
Evet arkadaşlar. Güzel bir çekim.
Hadi bak.
Güzel de bir paçalı ha.
Ne diyorsun Ranger? Nasıl? Kut kutuyla gezerken aslında ben bu kuşu birkaç gün önce şeyde gördüm biliyor musun?
Ballı adamsın oğlum.
Çemberli taşın orada gördüm, gelmedi. Elimizde
Aslında yeni caminin öbür yeni caminin orada da var oğlum. Miski miski var orada da.
arkadaşlar acaba ne yapsak bugün yabanilerin içinde kaçak yakalama şeyine mi geçsek?
Bundan sonra kaçacaklar buradan.
Kediler hazır kıtada bekliyor.
<laughs> Kediye bakın arkadaşlar.
Kediler, köpek.
Çapara bakın arkadaşlar.
Kedi de kuşları av, avlasın diye şu an bekliyor.
Ekmeğinin peşinde. Ekmeğinin peşinde oğlum kedi ekmeğini.
Eyüp fazla atma, azar azar. Onu kutunun içine at. Gel. Küçük küçük küçük.
Güzel de ha.
At onu da kutunun içine.
Basket. Başka var mı bakalım.
Kutumuz doldu arkadaşlar.
O ne? Bir kalemi yok.
Hangisi?
Bir kalemi yok bak. Dayak yemiş.
Yok o değil. Bazen içlerinde oluyor. Ama o bak o, onun rengi çok güzel ha.
Şu bir tane çapar vardı amca
Yakala.
Şu, şunun şunun.
bak.
Eyüp şuna yem atsana. Gel gel gel.
Gel gel gel.
Dişi hem de.
Gel buraya. Gel.
At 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 biraz daha at. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
At. At.
Gel.
Biraz daha at. Tüh be, yanlış kuşu yakaladık. Yanlış yakaladık. Nerede?
Hadi git ya.
Nerede?
Amına beş balık kuş.
Nerede? <laughs> Bak.
Amına bir kuş, kuş verdim daha ne istiyorsun oğlum?
Adam diyor ki bir koli kuş verdim, daha ne istiyorsunuz?
Daha ne istiyorsun yabaniler?
Kan, an,
Bırak yabaniler renklesin bu oğlum.
bunları yakalamak daha zevkli. Al Eyüp kutuyu.
Aynen. Oğlum bırak kuşlar renklesin biraz böyle.
Al al. Hadi gidelim. Atma.
Besleyenlerin içi açılsın ya.
Atma. Besleyenlerin içi açılsın. Arkadaşlar biz bir tanemizi yakaladık. Aha.
At peşinde, o da ekmeğinin peşinde bak.
Bak amca orada da bir tane çapar var.
Vatandaş da ekmeğinin peşinde.
Görüyor musun amca?
Adam ekmeğinden ne diyorsun?
Şu çapar.
O yabani oğlum, yabani. Hadi.
Kedi kedi gençler öyle bakmayın.
Şş, kediye bak kediye. Aslan gibi duruyor vallahi burada.
Ne yapıyorsun kızım?
Sen de kuşları yemek için mi bekliyorsun?
Bırak.
Bir bakayım. Şş. Bana bak. Sana da bir tane yakalayalım mı? Yiyecek mi?
Zabıta geliyor Mehmet, yürü Mehmet.
He? Yiyecek mi? Evet arkadaşlar, böyle kısa bir videoyla hep beraberiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.